Hiç merak ettiniz mi, modern insanın günlük hayatı nasıl geçiyor? Hadi, tipik bir güne beraber bakalım ve neler göreceğiz. Sabah, o korkunç alarm sesiyle başlıyor. Biri, biraz daha yatakta uzanmak için o alarmın birkaç kere daha çalmasına izin veriyor. Sonunda kalkıyor. Uykulu ama kalkmak zorunda. Diğeri ise alarmı kapatıyor ve güne hiç vakit kaybetmeden başlıyor. Biri, giyinmiş ve kravatını düzeltiyor, yeni güne meydan okumaya hazır. Diğeri ise metro istasyonunda, telefonuyla bir yandan bir sürü şey hallediyor, bir yandan da metroyu bekliyor. Biri, metronun kalabalığında ayakta duruyor, etrafına bakıyor ve dengesini korumaya çalışıyor. Diğeri ise zaten oturmuş ve gün içinde neler yapacağını düşünüyor. Nihayet varıyorlar iş yerlerine. Biri bir ofiste masasında klavyeyi tuşlarken, diğeri bir depoda, kutular ve makineler arasında mekik dokuyor. Farklı ortamlar ama ikisi de işlerine odaklanmış durumda. Mola zamanı geldi ve biri rahat bir kafede, kahvesiyle baş başa bir anın tadını çıkarıyor. İşe geri dönmeden önce sakinliğin keyfini çıkarıyor. Diğeri ise iş yerindeki kafeteryada hızlıca bir şeyler atıştırıyor. İş arkadaşlarıyla sohbet ediyor ve öğleden sonrası için enerji topluyor. Ve nihayet gün sona eriyor. İşlerini bitiriyorlar ve iş yerinden çıkıyorlar. İş çıkışında biri arkadaşlarıyla bir barda takılıyor, kahkahalar ve sohbetler havada uçuşuyor. Diğeri ise arkadaşlarıyla akşam yemeği yiyor. Farklı mekanlar ama amaç aynı. Gevşemek ve sosyalleşmek. Artık eve dönüş vakti geliyor ve taksilerini çağırıyorlar. Eve dönünce biri makyajını temizliyor. Gece rutini başlıyor. Diğeri ise dişlerini fırçalıyor, yatağa hazırlanıyor. Biri pijamalarını giyiyor, rahatlamanın keyfini çıkarıyor. Diğeri ise elinde telefon, uyumadan önce internette son gezintisini yapıyor. Biri başucu lambasını kapatıyor ve saati kurarak aynı şeyleri yarın tekrar yaşamaya hazırlanıyor. Her gün insanlar farkında olmadan birbirini tekrar eden aynı günleri yaşıyor. Hatta daha ilginci çoğu insan gün içinde birbirlerinin aynı şekilde yaşıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Günlük yaşamlar hakkında daha fazla video için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.